Değil! Merhaba efendim! Ben İstanbul'dan gelen yeni öğretmenim. Oo, sefa geldin kızım! Demek Ali hanım sensin. Ee, buyur, otur şöyle! Teşekkür ederim efendim. Oturmayayım, sizden mektebim hakkında bilgi edinecektim. O, o kolay! Hele bir dinlen! Ta İstanbul'dan geliyorsun. Yarın okulunu da görürsün, talebelerinle de tanışırsın. Sağ olun efendim! Acaba mektepte kalmam uygun olur mu? Eşyalarımı oraya taşıyabilir miyim? Yatıp kalkacağın yer içinde bir yol düşündü kızım, merak etme! Bu kasabada yalnız yaşaman tek doğru değil sanırım. Sana eşraftan... ...Ömer efendinin evinde bir de oda ayırdık. Bir karı bir kocadırlar. Son derece namuslu Müslüman insanlardır. Efendim ben mektebin yeni muallimesiyim. Marif müdürü bey dedi ki... Aa biliyorum sen misin o? Gel içeri kızım gel. Biz de seni bekliyorduk. Az önce çocuklar eşyanı getirdi odana koyduk. Gülsüm, Gülsüm neredesin? Bak yeni hoca hanım geldi. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk efendim. Sağ ol evladım. Oo maşallah ne de güzelmişsin sen. Allah kem gözlerden saklasın. Gel sana odanı göstereyim yavrum. Bu odayı sana ayırdık yavrum. Evvelce kızımız Emine'nin odasıydı. Size nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Bu gelinlik kızınızın mıydı? Evet, sözlüğü de Emine'miz. Düğünü olacaktı. Hastalandı, ne olduğunu anlayamadık. Haftasına çıkmadı. ...Sen yaştaydı, seni görünce bir an Emine'yi görüyorum sandım. Allah sana uzun ömür versin kızım! Anasız babasız büyüdüm ben. Annemi çok küçükken kaybettim. Verem'den ölmüş. Babam askerdi. Kafkas cephesinde şehit düştü. Çocukluğum kız öğretmen okulunun tahta sıraları arasında geçti. Diplomama alır almaz... ...Memleketimin herhangi bir köşesine gitmeyi... Oranın çocuklarını yetiştirmeyi İstanbul'da kalmaya tercih ettim. Kısmet buraya gelmekmiş. Şu Allah'ın işine bak Ömer efendi. Bir kızımızı aldı, yerine başka bir kızımızı gönderdi. Sağ olun efendim. Ben de kendimi bir anaya babaya kavuşmuş gibi hissediyorum. İnşallah işin rast gider evladım. Bu mektep işi biraz çetindir bizim buralarda. <laughs> Yavaş koş, kör olası, piç, yavaş! İcara ya yap hocanım! Ay evliliğine bereket Sabri efendi! Aa, al buyur! Merhaba ben yeni mahallemi Ali'ye. Çok şükür geldiniz. Bu eleklerle tek başıma uğraşmaktan canım çıktı vallahi. Hadi içeri! Hadi! Çocuklar daima böyle itişe kakışa mı sınıfa gel Evet efendim. Niçin mani olmuyorsunuz? Burası İstanbul değil hanım. Kasaba eşrafının çocuklarına laf söylemek kimin haddine? kolaylık versin. <laughs> Kesin bakalım gürültüyü. Herkes yerine otursun. Sınıfa girişinizi gördüm biraz evvel. Utandım. Koşup oynayacaksınız ama... ...Kavgasız, gürültüsüz. Kardeşçe. Memleketimiz işgal altında. Biz birbirimizi yersek vatanı kim kurtaracak? Sen, adın ne senin? Benim mi? Ayağa kalk da öyle konuş! Evet, adın ne senin? Kantacı Hüseyin'in yeğeni Sabri! Ailenle gururlandığın kadar, büyüğünle nasıl konuşulur onu öğren! Ve hemen at o sigarayı elinden! Bir daha da sınıfta sigara içtiğini görmeyeyim! artık hiç gürültü istemiyorum. Kuvayi milliyecilik ne demek? Cavurluk demek! Yahu koskoca düşman ordusuyla bir avuç baldırı çıplak başa mı çıkabilirmiş? Hacı Fettah, düşün taşın da öyle lafet. Ne demiş Denizli müftüsü? İslam ülkesini kafir basınca, Müslümana silaha sarılmak gerek. Silah bulamazsa, kazmaya küreye yapışacak. O da yoksa, yerden üç taş alıp atacak düşmana. İş fetvaya dayanıyorsa Şeyhülislam Efendimizin fetvası var. Padişahtan ferman çıkmayınca Kuvayi Milliyecinin daha da işine. Padişah İngiliz'in eline esir düşmüşken nasıl ferman verebilsin? Padişahı İngiliz'den kurtarmak Tahsin gibi ittihatçı gavurlarına mı kaldı? Hem o milliciyi koruduğun yetmiyor mu ki bir de elin neydi belirsiz muallimesine ev aldın? Ali'yi biz evlat edindik Fettah Efendi. O bizim kızımız oldu artık. Sabi Sübyan'ı böyle hocaların eline teslim edenlere... ...Kim bilir şimdi mektepte o zavallı çocuklara... Beyin bir şiirini öğreteceğim size. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol... ...Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa var ol. Kiyinendi yeter varlığımız cehlile kahre, doğrandı mübarek vatanın bağrı sebepsiz. Birlikte bugün bulmalıyız derdine çare, can kardeşi, kan kardeşi, şan kardeşi... Ne oluyor, kim o kavga edenler? Ayrılın çabuk! Aa! Kudurdu gene Hızdırlar! Bu akıl kavgayı sen çıkarmışsındır! Aa! O çocuğu bırak, Hakan! Ne oldu, anlatın bana! Defterimi istedi vermedim diye vurmaya başladı. Hatice Hanım, bunu evine gönderin. Bir hafta cezalıdır. Aman Aliya'nın bu eşraf çocuğudur. Benim için yalnız bu mektebin çocukları vardır Hatice Hanım. Kim suçluysa cezasını çeker. Götürün diyorum size. Senin adın ne çocuğum? Durmuş ocağın. Baban kim? Benim babam yok. Balkanda şehit olmuş. Peki sana kim bakar? Anam ocağın. Ben okuyayım diye eşraf evlerine çamaşıra gider. Siz kimsiniz? Ne hakla kapıyı vurmadan içeri giriyorsunuz? Bana kantarcıların Hüseyin Efendi derler! Sen kendini ne sanıyorsun da... ...Bir eşraf çocuğunu mektepten kovuyorsun? Kim olursanız olun, çıkın dışarı, beni rahatsız etmeyin. Sen kim, benim suratıma haykırmak kim? İstanbul'un hayasız karılarına lüzum yok burada. Kasaba demek, siz demek değilsiniz efendi. Ben Anadolu'ya çocuklara okutmak için geldim. Benim için eşraf çocuğu da birdir, yoksul çocuğu da. Çıkın diyorum! Bak hayasıza, bak edep terbiye bilmez eksikete! Çık dedim sana efendi! Bu dershane bana ait bir yerdir! Hadi yallah! Dışarı!